Lan. Has siktir. Babam oluyor. Has siktir.
Evet.
Buyur.
Ağzını, şunu şöyle ağzına verin de bir dakika. Şöyle. Ay elim titriyor. Pasta düşecek şimdi. <laughs> Öyle kaldı.
Ciddi mi diyorsunuz?
Ay.
Ciddi evet.
Ay.
Doğum günümü la yazmış bir tane.
Doğum günü değil ama.
Ada dur Ada, Allah aşkına parmakla Allah aşkına.
Yok parmak olmasın. Hadi gözümüz aydın hayatım. Baba oluyorsun.
Hayırlı olsun kardeşim
Baba
Şöyle bir
benim.
oluyorsun.
saniye.
Nasıl ya?
Ben şunu alayım da sen yani tebrik edersiniz. Onu da WhatsApp'tan yapmazsın herhalde.
Oğlum ne iki doğduğunu baba oluyorum amına koyayım.
Ya emziği görmüyor musunuz bu da şey yapıyorsunuz? <laughs>
Herkese iyi ki doğdun yazıyor.
Dur.
Has siktir, niye böyle bir giriş yaptık biz şu anda?
Doğum günün kutlu olsun abi.
Ya uğurlu gelsin dedim. <laughs>
Ananı avradını.
Dondu kaldı.
Ciddi misiniz lan?
Lan.
Evet.
Ciddiyiz bebeğim.
Al.
Vay be. Bir ıslak mendil falan bir şey verinsene.
Yanında.
Ee, Seher'cim teşekkür ederim gülüm, eyvallah. Has siktir.
<laughs>
Junior Tugay geliyorsa
Nereden biliyorsun Junior Tugay olduğunu ki?
vallahi erkek.
Nereden biliyorsun?
Ben biliyorum ben bu işi.
Allah.
Vallahi siz ciddi misiniz ya?
Yo şaka yapıyorum Tugay ya. Niye şaka yalan söyleyelim? Ciddiyiz işte.
Şurayı da severim.
Vay be, ananı avradını.
Hadi neyse biz.
Oh. Eyvallah canlarım, teşekkür ederim de ben de şok oldum şu anda.
Sen çok güzel bir baba olacaksın. Sen de çok güzel bir anne olacaksın. Canlarım.
Teşekkür ederim anneciğim.
Allah'ım sağlıcakla canınıza
Gel bir öpeyim yani.
Gerçekten.
Ee, Tuğçe Sena hayırlı olsun demiş. Eyvallah kardeşim benim, hoş geldin. Gel bir öpeyim abi.
Tebrik ederim.
Ben de tebrik ederim vallahi, nasıl yaptıysam artık. <laughs> Ee, vallahi ne denir, ne yapılır, ne şeydir.
Daha önce hiç baba.
Daha önce hiç baba olmadım. <laughs> Ya belki vardır başkalarından.
Maraz duymasın, maraz duymasın.
Şimdi düşünmek lazım ona.
Tugay bak gebertirim.
<laughs> Ananı avradını ya.
Allah.
Nasıl baba oldum ben ya?
Maraz duymasın bak.
Benim gibi bir adam nasıl baba olabiliyor ya?
Beni yalnız bırakır mısınız? Babalığımı tek başıma yaşamak istiyorum.
Hadi yaşa o zaman.
Aga be.
Amcayı öp kızım.
Git amcanı öp.
Yayınımızın başlığını değiştirelim. Baba oluyoruz diyelim amına koyayım o zaman.
Hadi amca da öpeyim de.
Bundan sonra herkes baba desin.
Amca öpeyim de tebrik ederim.
Gel. Gel ayağımdan öpmeyeceksin. Gel buradan öp. Oh. Ağzında bok mu vardı, ağzına tükürdüm ya. Gel bir de ben öpeyim gel.
Ay.
Amca da öpsün amca.
Mara sen de çakmakları ver, göt veren ağzına alıp alıp gidiyorum. Gel öpeyim.
Evet. Çakmaklar elinden alın buraya gel.
Ah. Ananı avradını ya.
Ada gel, Ada gel. Ada gel.
Oğlum. Vay be. Mara siktir ya. Herkes baba diyor. <laughs>